Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam.
Hepinize bir ay sonra yeniden merhaba arkadaşlar. <coughs> Evet. Artık Bulgaristan maceram bitti bugün. Aslında tam bitmedi, geri döneceğim. Bugün Polonya'ya gidiyorum. İşte bu videosu. Hadi başlayalım. Neyse işte uçağa oturduk. Birazdan uçak kalkacak. Aa, evet arkadaşlar, buradan gözüküyor. Bence en az sekiz kilometre e, yükseldik. İşte. Ha, bu arada bu hayatımda gideceğim e, yedinci ülke olacak. Tek bir Türkiye'yi saymazsak, e, onu sayacaksak sekiz olur. İşte daha önce gittiğim ülkelerin haritası. İşte. E, ve gideceğim dördüncü Slav ülkesi olacak. Neyse. Artık gelene kadar bir şey çekmeyeceğim. İşte geldim Polonya'ya. E, kırk dakika önce falan işte uçak indi. E, şu anda Varşova'dayım. İşte bulunduğum şehirle ilgili birkaç şey bilgi vereyim. Öncelikle Polonya'nın en büyük şehri bir milyon nüfusla ve e, bir milyon ya da üstü nüfusa sahip olan tek şehir Polonya'daki. Sonra e, Mosovya adlı bölgedeki bölgenin başkenti. Hem de ülkenin başkenti. E, evet. Bu Mosovya bölgesi Polonya'daki hem nüfus olarak hem de yüz ölçümü olarak en büyük bölge olmuş. Öğrendim. Yani başkent seçmelerini şaşırmıyorum bu şehri.
İşte bunlar Varşova sokakları. Pardon, cam sallanıyor. Neyse. Ha, Ukrayna bayrağı.
Pardon arkadaşlar. Artık yeni gün oldu. Daha önce olan klipler, bundan önceki klipleri dün çektim. Ama evet, çok geç geldim sonra. Otele işte. Şimdi çekiyorum sadece. Yarım saat sonra ya da bir iki saat sonra e, yeni şehre gidiyorum. Yarın onunla ilgili video çekeceğim. Ve çok ilginç bir yere gideceğim. Evet, görüyorsunuz. Bu e, Polonya Milli Stadı. Uçakta uçarken bunu görmüştüm. E, milli takım stadı. iki bin on beşte Avrupa Ligi finali burada oynanmıştı. Her neyse arkadaşlar. Videomuz sona ermiştir. Görüşürüz.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram.